Selam am selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarın çekeceğim video Fall of Hell oynadığım videodur. Şu an zaten aşağı atladığımı görüyorsanız, hani bir an, an Tower of Hell vardı ya, yukarı çıkıyorduk. Bunda da tam tersi, aşağı atlıyoruz. Ben bu oyunu daha önce oynadım, ezik kalmamak için. Yani işe yaradı mı diye sorarsanız o her, şu an işe yaradı yani, daha iyi. Arkadaşlar aslında bu düştüğümüz bir oyun yani. Damlacık isimli oyunda da böyle vardı. Ama bu daha çok daha güzel yani Tower of Hell'den. Bence. Siz bilirsiniz yine. Arkadaşlar F N A F bir çekeceğimi söylemiştim. Bu videodan sonra da F N A F biri hemen ardından yayınlayacağım bu videoyu yayınlamadan. Bu videoyu yayınlamadan önce F N A F bir çekeceğim. Ve yanıma arkadaşlarımı da alacağım. Çünkü tek başıma korkarım ben. Ee, ya yarın, yarın falan mı bu videoyu yayınlasam bilmiyorum. Ama tek söylemek istediğim, şu an bu videoyu yayınlıyorsam bunu çok çok önce çekmişim demektir. Ve önce F N A F, F N A F gelmiş demektir. Bunu bilin. Şimdi arkadaşlar. O son yerde öldüm. Evet. Şimdi konuşmalar bitti ise başlayabiliriz. Hop sol. Ölüyorum. Buradan hop, bana kül yutturabileceğini mi sandınız? Arkadaşlar arkamdaki winner şeyi nasıl olmuş düşerken çıkan? De ben bu oyunda tek elimle ama o da kalkabiliyorum. Göstereyim mi? E adamlar kanıt istiyor. Bakın. Uçabiliyorum. O zaman hazırsanız başlayalım. Ah. Evet. Arkadaşlar bu oyun devamını gelmesini istiyorsanız e, izlenme sayısına göre söyleyeceğim. Bir beş on kişi izlerse devamını yaparım ben. Çünkü like atmıyorsunuz. İzleyenlerin yüzde yüzü ne abone oluyor ne like atıyor. Bu durum beni üzüyor ama çok da önemli değil. Yani videomu o görmüşsünüzdür, bakmışsınızdır, beğenmemişsinizdir, like veya şey yapmamışsınızdır. Veya yarıda kesip çıkmışsınızdır yani. Siz bilirsiniz ama ben kendi videomu kendim çekerim abi yani, öyle söyleyeyim. Evet. üç, iki, bir, bol o zaman. Bu, ben bombalama atlayamıyor muyum ya? Hani şöyle denizlere bombalama atlarlar ya suya falan. Hemen gördükleri anda yuvarlak top olurlar. Ben onu yapamıyor muyum? Keşke yapabilseydim.
Evet, buradan. Aa, kafam gitti. Kaf kellem koptu. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu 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 el bir kere bir kere oyunu bitirdiğinizi görmek istiyorum yani. Yani bir kere oyunu bitirsem yeter. Mavi şeyler, mavi şeyler en kolay olabilir. Arkadaşlar burası biraz zor demiştim. Oraya yetişemeyeceğim. Oradan sağdan gitmek gerekiyormuş. Ben hemen atlıyorum. Bugün bu oyunu bitireceğim. Bugün ben bu oyunu bitir... He, kalp şeyi dolmadan önce atlamamız gerekiyormuş. Sağda kalp doldu ya. O yüzden dedim. Ve pıt. Gördüğünüz gibi. Ah, çok kötü. Arkadaşlar bir sonraki videoda ya bunu oynayacağım izlenme sayısına göre ya da Tower of Hell. Yani on izlenmeye ulaşırsa bu oyun, eğer ulaşmazsa Tower of Hell oynayacağım. Tabii bundan önce dediğim gibi F NAF gelecek ama ben bu videoyu F NAF'tan önce çekeceğim. Anladık diyenler yorumlara anladık yazsın. Bedava yorum kasma times. Arkadaşlar hala kötü oynuyorum bence ya. Oo, anam. Buradan gideceğiz arkadaşlar. Ne olduğunu öğrenmiştik geçen sefer. Aa, diğer tarafmış, diğer tarafmış. Diğer tarafmış. <laughs> Mikrofona kesinlikle bir şey olmadı. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videonun içinde bile prim kasabilirim. Ne kadar prim kasabileceğimi sakın sorgulamayın. Ve arkadaşlar son bir dakika. Hadi atladım ve bu oyunu bitiriyorum ve em, e, vi, videoyu bitiriyorum. Eğer oyunu bitirirsem video biter. Bitene kadar videoyu bitirmeyeceğim. İsterse yarım saat olsun. İsterse yarım saat olsun. Çünkü ben azimliyim. İnşallah bu sefer kolay çıkar. İnanıyorum buna. Anam, atladığımda değişti parkur. Ee, biz çok hızlı düşüyoruz. Neyse tamam. Geçtik. Farklı çıkmadı. Aynısı çıktı ama. Arkadaşlar yapabiliriz. Biz bu sporu yapabiliriz. Hadi. Hadi. Hadi.
Yaptık. <laughs> Dikenleri geçtikten sonraki üç parkurda çok kolay. Aslında dikenler de kolay da düş o taraftan düşünce biraz zorlaşıyor. Evet. Şimdi gidiyoruz. Yine buradan. Ih, dikenlere geldik. Aa, kolay yer. Kolay yer iki. Oo. Kolay yer üç. Burası kolay mı bilmiyorum. Deliklerin ne tarafta olacağına bağlı. Ya şimdilik kolay, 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 kolay. Hadi. Video bitiyor mu? Son engel. Son engel. Video bitiyor mu? Burada mı sonlanacak? Dım dım. Dım dım. Dım dım. Dım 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 dım. Evet arkadaşlar, video bitmiştir. Artık bu oyun devamlı gel gelmesi için en like, yorum ve izlenme alacağım. yedi dakika bence yeterli bir süre. Kesinlikle boş yapıp sekiz dakikaya çıkarmaya çalışmıyorum ama yeterli bir süre. Evet arkadaşlar, F N A F videomda aslında yeterli izlenme gelirse F N A F bir yerine F N A F dört de oynayacağım ama F N A F dörtten çok korkuyorum. İsmini çı-, çığlıklardan korkuyorsanız gelmeyi falan yapabilirim yani. Hiçbir fikrim yok. Bodozlama gireceğim böyle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye.